Gençler merhaba. Barış Yayınları'nın AYT Türkiye Geneli denemesinde çıkan bir soruyla karşınızdayım. Soru Nisan ayının sonlarında yaptığımız bir denemeydi. Soru biraz böyle polinom yoğunluklu, limit kazanımlı, tatlı bir soru olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir şeyler katacağını düşünüyorum her birinize. Hemen soruya başlayalım. Sen istersen bir durdur, bir uğraş. Tahmin ediyorum ki içimizden birçok arkadaşımız hızlı bir şekilde çözecektir soruyu. Çözdükten sonra bir de benden dinle. Umarım aynı çözümü yapmışızdır. Üç farklı yoldan gidebiliriz. Bunlar içerisinde bence en olası ve en güzel çözüm şimdi birazdan yapacağım çözüm diye düşünüyorum ben. Bakın Px 4. dereceden bir polinom fonksiyonu. Şimdi bakın polinom fonksiyonu dediği an hemen burada, değil mi? Hemen burada şu bilgileri böyle kafamızda geçirmeliyiz. Polinom fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli bir fonksiyondur. Hiçbir noktasında zıplama, sıçrama falan yoktur, kırılma yoktur. Her noktasında fonksiyon türevlenebilir. Tamam mı? Polinom fonksiyonun özelliği hepiniz de bildiği gibi bu şekilde. Şimdi bakın aşağıda bize 3 tane ifade vermiş. Tamam mı? İşte x a'ya giderken px bölü x eksi a'nın, işte x a'ya giderken px eksi 2 bölü x eksi a'nın, x a'ya giderken px eksi 1 bölü x eksi a'nın limit değerlerini vermiş. Buna göre bizden gene bir tane limit değeri istemiş. Şimdi öncelikle gençler hemen şöyle bir ifademize bakalım. Bakın limit x a'ya giderken bakın px bölü x eksi a dediğimizde, tamam mı? Şimdi a yerine yazdığımızda bakın paydanın 0 olduğunu görüyoruz. Tamam mı? Şimdi paydanın 0, payın sıfırdan farklı bir sayı olduğunu düşündüğümüzde sayı bölü 0 ne yapacaktır? Sonsuza ıraksayacak. Öyle değil mi? Yani burada ifade ne oluyor? Bir tanımsızlaşıyor. Tamam mı? Bir yaklaşma, bir karşılık bulamıyor. Bir değer bulamıyor. O zaman ama biz sonucun bir burada gerçel sayı hatta 12 olduğunu görüyoruz. Şimdi bu nasıl mümkündü? Bakın biz 0 bölü 0 belirsizliği diye bir belirsizlikten bahsetmiştik. Demek ki xa yerine yazdığımızda aşağıda 0 yapıyorsa demek ki yukarıda da px'i x eşittir a gibi bir değer 0 yapmakta. Yani burada hemen şunu söyleyebiliriz. PA değeri kesinlikle ne oluyor gençler? 0 oluyor. Şimdi bakın bu bilgiyi bir cebe koyalım. Tamam mı? Hocam limitin sonucu 12. Tamam, bu başka bir şey zaten. Ona birazdan geleceğiz. Şimdi demek ki aşağı 0, yukarı 0. Şimdi döndük. Bakın hemen ikinci ifade değil de önce üçüncü ifadeye gidiyorum ben. Gene aynı şekilde. Bakın limit x a'ya giderken p x eksi 1 bölü x eksi a. Bakın fonksiyon ne olmuş, polinom fonksiyonu? Bir birim sağa ötelenmiş. Grafik olarak düşün. Değil mi? Yani bir de px, px eksi 1'e dönüşmüş. X yerine a yazdığımızda, bakın x yerine a yazdığımızda paydayı gene ne yaptı bu adam? 0 yaptı. O zaman sen yukarının da 0 olduğunu bileceksin. Ve 0 bölü 0 belirsizliğini kullanıp ne yapacağız? Sonucun bir gerçel sayıya, limit değerinin bir gerçel sayıya yaklaştığını göreceğiz. O zaman hemen burada Şunu da rahatlıkla söyleyebilirim değil mi? A eksi 1. Bakın x yerine a'yı kondurduğumuzda bu da ne olmalıymış? 0 olmalıymış. Geldim ikincisine. Bakın burası enteresan aslında. Burada iki dipnotum var benim. Birincisi gene tek tek yazmayayım. Bakın burada x yerine a eksi 2 yazdığımızda gene ne olmalı yukarıda? 0 olmalı. Şimdi bakın oradaki bir detaya değineceğiz. O noktadaki demek ki bakın o noktada sadeleşme işleminden sonra tekrar a eksi 2 fonksiyonunda x yerine gene a yazınca sonuç bu defa limit değeri kime yaklaşacak? Sıfıra yaklaşacak. Bakın o bize çok derin bir bilgi veriyor. Birazdan söyleyeceğim. Şimdi hemen ben o zaman fonksiyonu bir düzenleyeyim. Px eşittir. Baş katsayıdan bahsetmiş mi? Hayır. O zaman ne yazalım onun yerine? K diyelim. Sonra bakın sonra şimdi a'nın 0 yaptığı o zaman x eksi a bir çarpan. A eksi 1'in 0 yaptığı o zaman x eksi a artı 1 bir çarpan. Değil mi? Çünkü x yerine yaz bakalım a eksi 1. Ne yaptı orayı? 0 yaptı. Sonra a eksi 2'nin bir çarpan o zaman x eksi a artı 2. Bakın bu da 0 yapar. Şimdi çok önemli bir detay. Gençler a eksi 2 ifadesi. Bakın hemen türevle ilişkilendireceğim. Tamam mı? A eksi 2 ifadesi. Şimdi biz bunu burada bakın şöyle de düşünebiliriz biliyor musunuz? 0 bölü 0 belirsizliği varken limitte neyi uygulayabiliyorduk biz gençler? L'Hopital'i uygulayabiliyorduk değil mi? Şimdi 0 bölü 0 belirsizliği var burada. O zaman hemen payın türevi bölü paydanın türevi. O zaman p üssü a eksi 2 bölü 1 eşittir 0 değil mi? Bakın ne oldu? A eksi 2 noktasında polinom fonksiyonunun birinci türevi neymiş? Sıfırmış. Şimdi bu noktada bu adamın değeri de sıfırdı. O zaman ne olur biliyor musun? Bakın bu adam bize şöyle şahane bir bilgiyi sundu aslında. Bu x ekseni. Ben bu noktada a eksi 2 apsisi noktada fonksiyonun değerinin sıfır olduğunu biliyorum. Ve o noktada çizilen teğetin de eğimi aynı zamanda bakın şu bilgiden dolayı ne olacak gençler? Sıfır olacak. Demek ki bu adam x eşittir a eksi 2 apsisi noktada çift katlı köke sahip. O zaman hemen ifademe geri döndüm. Demek ki buraya ne diyeceğiz? 2 diyeceğiz. Şimdi çift katlı kök deyince hocam sadece 2 mi yazılır? Hayır. 4 yazabilirsin, 6 yazabilirsin, 8 yazabilirsin ama soruda bize polinom fonksiyonun kaçıncı dereceden olduğunu söylemiş? 4. dereceden. Şimdi o zaman x eksi a bir derece, x eksi a artı 1 bir derece. Demek ki x eksi a artı 2'nin karesi bu da 2 derece yapar. Toplamda 4 oldu. <clears throat> Şimdi sorunun belli bir kısmına kadar geldik. Tamam mı? Şimdi bundan sonra bakın hemen şöyle düşünüyorum. X yerine, bakın x yerine yukarıdaki ifadeyi yazdığımızda bakın şu limit değerinin 12 olması var ya, beni sonuca götürecek adımlardan bir tanesi K'yı bulduracak bize. Bakın hemen ben şunu Kesrini oluşturdum. Sonra bu adımı ne yaptım? X eksi a'ya böldüm. Bakın x eksi a'ya böldüm ve x a'ya giderken bu adamın limitini aldım. Şimdi o zaman x a'ya giderken bakın bu px sildim burayı, kurtardım bunu. Limit x a'ya giderken bakın şurası neydi? Burası komple px polinomumuzdu. Şimdi bakın burada o belirsizliği yaratan çarpanlar güle güle. X gördüğümüz yere a yazdık. K çarpı bakın x gördüğüm yere a yazıyorum. A eksi a artı 1 a eksi a artı 2'nin karesi eşittir 12. Limit değeri 12'ymiş çünkü. O zaman bakın a'lar burada gitti. A'lar burada gitti. K çarpı 1 çarpı 4. O zaman k değeri kaç geldi? 3. Bitti. Şimdi o zaman sorunun son noktasına gelirsem. Bakınız bize verdiği ve şu ana kadar çok da ciddi anlamda kullanmadığımız bakın bir limit ifademiz var. Şimdi öncelikle bizim px eksi 1 ifadesini yakalamamız lazım. Şimdi o zaman bakın burada px eksi 1 hemen k'yı 3 bulmuştum. X eksi 1 eksi a, x eksi 1 eksi a artı 2, x eksi 1 eksi a artı 1 bölü x eksi a bölü x eksi a. Kimdi bu limit? Nerede? X a'ya giderken. Şimdi oluşturdum. Hocam niye bu kadar uzattınız? Yani L'Hopital'le de çözebilirdik. Kesinlikle. Ya bu sorunun üçüncü bir çözümü daha var. Yani videonun başında söyledim. Şimdi L'Hopital bir çözümdür. Kabul. Her iki tarafın eğer bu nerede? Tabii 0 bölü 0 belirsizliğinde varsa L'Hopital kullanabiliyoruz gençler. Ama benim burada yakalatmak istediğim başka bir kazanım var aslında. Biz o yüzden şu anda biraz daha böyle bir polinom kazanımına yükleniyoruz. Şimdi hemen ifadeye geri döndüm. Bakın x eksi a, x eksi a sadeleşti. 0 bölü 0'ı ne oldu? Yok etti. Bu limitin değeri neymiş? A. Ben hemen x a'ya giderken limitini almıştım. Bakın x gördüğümüz yerlere a'yı yerleştirelim. Tabii şurada bir kare var. 3 çarpı. Bakın x gördüğümüz yere a yazdım eksi 1. X gördüğümüz yere a yazdım 1'in karesi eşittir a. A dediğimiz değeri kaç bulduk? 3. Şimdi gene ekliyorum. L'Hopital'le de çözüm mümkün. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi bakın son hamle benden istediği p eksi 2 bölü 1. Bakın limitte biz ne yaptık? Hep olduğu gibi değerleri yerine yazdık. Neden? Çünkü bu sürekli bir fonksiyon. Sürekli fonksiyonda o noktadaki limiti o noktadaki değerine neydi? Eşitti. Şimdi o zaman son hamle px'i oluşturuyorum ben. Px dediğimiz ifademiz k'yı buldum 3, a'yı buldum 3. Değil mi? Şurada eksi 3 pardon. X artı 3, x artı 5'in karesi ve x artı 4 oldu ve en son x gördüğümüz yere eksi 2 değil mi? Eksi 2 yazarsak bakın 3, burası ne oldu? 1, burası ne oldu? 9, burası ne oldu? 2. 3 kere 1 3, 9, 27. 2 ile çarptım 54. Demek ki 54 bölü 1, 54 bölü 1 sorumuzun cevabı olacak. Bu da C seçeneğinde. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sağ olun.